Ne yapıyorsun acaba?
Ne yapıyor olabilirim? Gerizekalı kedimizin bozduğu şeyi tamir etmeye çalışıyorum.
Bence kırılmış, o doğru tartmıyor.
Çünkü bak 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 burada bile kedimizin iğrenç tüyleri var.
Biz kedi besliyoruz. Kedi besleyen evlerde tüy olması çok normal bir şey.
<coughs> Ben beslemiyorum. Zorla besliyoruz.
O kediyi sen istedin.
beş kilo.
Normal.
Patates çuvalı gibi.
Evet, kilolarıyla güzel.
Bir patatesi bile biz bir kilo alıyoruz. O beş kilo.
Normal.
Ayı gibi.
Bu arada o nerede?
Göbeği sarkıyor. Orada.
Nerede?
Altta.
Ben niye görmüyorum?
Orada yani.
Gofret. O ne?
Ne o?
Gofretin topu. Söyle, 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 söyle.
Ne?
Dur, dur, dur. Cadı, cadı geldi, cadı.
Ne cadısı?
Halloween cadısı. Söyle, söyle. Oy. Sana kim dedi duvara cadı çiz diye? O resmi çizdin, duvardan fırlıyor bence. O resmi kaybetmemiz lazım.
Bir kere o resimdeki öldü.
Bu da...
Sen öldün.
Peki buradaki kim?
Talha abi de yok. Nasıl bir uğursuzluk acaba?
Bilmiyorum.
Genelde onunla geliyor der ki işte. Hı.
Öldü deyince sustum.
Çünkü o resimde bir iskelet vardı. O iskelet aslında o tablodaki cadının iskeletiydi.
Hmm.
Zamanında kraldan ondan bundan çalmış, sonra ölmüş mağarasında. Yani ölüsün sen. Aşko.
Bence anladı.
Okey?
Ses kesildi. Şşt, ses yapma. Salonu ara önce, salonu.
Tövbe gitmem ben oraya.
Akıllı. Oradan nasıl güveniyorsun? Ya çıkarsa şuradan bir yerden?
Yok.
Söyle.
Aynadan baktım.
Nasıl aynadan baktın?
Aynadan her yer görünüyor, bütün salon. Ben sen burada otururken de görüyorum. Arada seni dikizliyor olabilirim. Anne buranın ışığı.
Beni salonda görüp saklanıyor mu?
Arada.
Manyak mısın sen?
Hayır.
Ne oldu?
Bir fısıltı duyuyorum.
Fısıldı mı? Ben niye bir şey duymuyorum? Bak. Ay.
Nereye gidiyor be?
Aşağı hiç güvenli gelmiyor.
Yürü be.
Söyle.
Ne?
Ya çıkarsa gene orada?
Üstten çıkmasını mı istersin?
Ama ilk önce aşağıdan çıktı.
Ters psikoloji.
Manyak mısın sen? İlk çıktığı yeri arıyorsun. Söyle. Söyle. Söyle.
Ne?
O odanın ışığı yanıyor, ışığı. Çık yukarı, çık yukarı. Manyak mısın? Söyle.
Abi.
Vallahi mutfağa girer çıkmam bak.
Gelsene.
Söyle.
Yürü.
Söyle, o odanın ışığı yanıyor. Manyak mısın diyorum sana, karşındaki odanın.
Tamam ama ben bu odadayım.
Söyle.
Ee?
Ne? Orada mı? Orada mı?
Söyle.
Ne? Ne? Aa, anahtar yok.
Goril geldi, goril.
Vallahi anahtar yok. Billahi anahtar yok.
Nasıl anahtar yok? Ne yaptınız anahtarı?
Anahtar bul, anahtar bul, anahtar bul.
Nereden bulayım?
Al, anahtar bul.
Ay, sıkı tut kapıyı, sıkı tut. Sakın ha.
Elimi kesiyor.
Sana dedim ki yukarı çık, yukarı, yukarı çık. Benim anlamadığım cadıydı. Bu nereden çıktı?
Ne biçim duruş be?
Manyak mısın? Kapıyı tutuyorum yardımcı olayım diye.
Şuradan gidip anahtar bulur musun lütfen?
Nereden bulmamı istiyorsun?
Kurcala bir yerler be.
Bu döküntünün içinde nereden bulmamı bekliyorsun?
Um, şuralardan falan bir yerde hani çıkar şu.
Buldum. Gitti mi?
Kapı kilitlenmiyor.
Dışarıda mı?
Kapı kilitlenmiyor.
Sana elli kere dedim. Süheyla gel yukarı dedim. Şuradan çıkalım, daha güvenli bir yere gidelim. Kitlenen bir odaya. Ama biraz önce cadı gelmişti. Goril nereden çıktı?
Kör olma ihtimalin.
Ya gördüm diyorum, gördüm ikisini de. Sen görmedin mi?
Yüzde elli görmeme ihtimalin.
Söyle.
Hı. Yaşlanmış olabilir misin?
İkisi birlikte hiç gelmemişti. Yaşlanmış olabilirim evet ama bunamadım. Aç kapıyı. Dur. Söndür orayı.
Hayır. Oh my goodness.
Ne?
Girsene be.
Orada bir şey yok be.
Gir içeri.
Gitmiş mi?
Arkamdan çıkacak şimdi. Rök diyecek kalacağım.
Söyle.
Ne var be?
Gitmiş galiba. Yok.
Ee, iyice baktın.
Evet baktım. Hiç kimse yok.
Ben yukarıyorum.
Söyle.
Ne var?
Aşağının kapısı kilitlenmiyor. Tamam mı? Şimdi dinle. Buranın kapısı zaten kilitlenmiyor. Burada durmak ne kadar güvenli?
Nöbetleşe tutarız. Yemek var.
Kapısı olmayan yerde yemek olsa ne olur?
Kapı da var. Tava alsana sen bir tane.
Sen saf mısın?
Ya da oklavamız yok mu bizim ya? Bizim neden oklavamız yok?
Buldum.
Söyle. Bence bu bu sefer çok iyi. Tam böyle. Tut.
Neden oklavanız yok?
Tut şunu.
Kapıyı tutuyorum biliyor musun?
O ne?
Bir şey geliyor.
Nasıl? Geldi mi?
Bir şey geliyor.
O ne? Söyle.
Ne var?
O ne? Bir dur. Ha? Bir şey koşuyor yukarıda. Çeksene.
Zaten sadece kendini koru.
Tamam, al eline, düş önüme.
Hmm.
Söyle.
Hmm.
Şunu al da düş. Bence goril bu, goril. Biraz önce gördüm, vur kafasına.
Anne olan sensin. Sen annesin.
Bak.
Ben çocuğum. Sen doğurdun.
Kızım.
Ben doğdum. Koruman lazım.
Gorilin kafası sağlam mıdır?
Evet. Kuracak herhangi başka bir şey yok mu acaba?
Söyle, en sağlamı bu. Gel al şunu, düş önüme. Bak.
Elin neden titriyor?
Bilmiyorum. Şşt, ses yapmasana. O çok iyi. Düş önüme.
Hayır.
Bak, senden kurtulursa ben vururum.
Ya da bana vurursun.
Bilemedim orasını. Ne oldu? Ne var?
Çok oyun oynuyorum ve ses sistemlerim gayet yerinde. Yürüyor.
Ses sistemi ne ya?
Kulağımdaki şeyler.
Anlamıyorum seni.
Geliyor.
Ne?
O. Hışırtı duyuyorum.
Ben bir şey duymuyorum. O nereden geliyor?
Benim odamda.
<gasps> Selam, ben oraya çıkarsam kalpten giderim.
Gel lan!
Sakin. Ya gelirse. Söyle, duvarı uçuruyorsun. Manyak mısın? Delirtiyorsun şunu. Söyle. Bir, iki, üç deyince saldıracağız mı?
Hayır. No.
Yavaş yavaş. Ben bu, bunu gorilin kafasını indireceğim.
Ya da benim.
Bence ses yapma, sessizce bulan. Yukarıda mı? Kızım sen manyak mısın?
Bir şey geliyor.
Hani? Hayal görüyor olabilir misin? Ben bir şey görmüyorum.
Yıllardır oyun oynuyorum. Kapışmayalım.
Tamam. Yok işte bir şey. Varsa da gelmiyor.
Aa!
Okey. Okey değil. Ben aşağı gidiyorum.
Aşağıda kilitlenen yer yok, gitme.
Kiler geliyor.
Kilerin ışığı dışarıda, manyak mısın?
Yemek var.
Yemekle olmuyor.
Ben yukarı çıkar ölürüm. Gitmek ister misin?
Ben de ölürüm. Elim yoruldu. Elim, bu şeyi atacağım tahtayı. Yok ya. Gelmiyor. Yapma şunu ya. Geriyorsun beni.
Nerede olduğunu nasıl anlayabilirim?
Oturup beklesek mi ki acaba?
Oldu.
Tamam. Bir yer kapattık en azından. Ne ne?
Aa! Orada bir şey var.
Nerede ne var?
Senin odanda. Bir şey oturuyor yerde.
Siyah bir şey de görmüyorum ki. Goril mi acaba?
Ne ne ne?
Kurt gelmiş, kurt gelmiş. Söyle.
Ne kurdu be? Biraz önce goril dedim.
Biraz önce gördüğüm şey bir gorildi. Ve şimdiki gördüğüm şey bir kurt.
Cadı.
Evet.
Goril.
Kurt.
Kurt. Doktora mı gitsen?
Aç, aç, aç.
Şizofreni.
Bana inanmıyorsan kendin bak. Aç. Aç şu kapıyı.
Hayır.
O zaman bana inanıyor musun?
Hayır.
Nerede?
Pardon ama buradan oradan bakınca bir şeye mi benziyorum acaba?
Takırdatmayı keser misin? Bir faydası olmuyor.
Sağ ol, arkamı koy.
Arkamı aradım, arkamızı.
Üç deyince koşuyoruz.
Nereye?
Kar.
Ay! Cadı, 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 cadı. Vallahi gördüm, cadı gördüm, cadı.
Allah.
İnanmıyorsan aç da bak hadi şimdi. Bak. Gördün mü, duydun mu, gördün mü, duydun mu?
Duy. Aa, parmaklarını çekme manyak karı.
İnanıyor musun şimdi?
Aa, parmaklarına bak sosis gibi.
Aa!